Yapmadım. Sıfırım sıfır. Temizim ben de.
Onur abinle az şey yaşadık. Yani o bana seni önerdi.
Beni nasıl şu kameranı açsana kameranı.
Ben seçmenim söylemiştim.
Merak ettim seni. Şu kameranı açsana.
Ama yapamadı Onur abi.
Allah aşkına kameranı aç.
Yapamadı, yapamadı.
Kamerayı açar mısın? Onur abi yanında mı senin?
Aşkım gizlilik önemli benim için.
Onur abi sen yanındasın değil mi? Kamerayı açsana bir Cansu. Merak ettim seni.
Bir dakika canım, gizlilik önemli yani. Onur abin 50 TL yollarsa açarım.
Ya dalga mı geçiyorsun sen ya? Açsana ya.
Hayatım niye dalga geçeyim? Ben bu mesleğe giriş yapıyorum şu an.
Sen kötü kadın mısın?
Hayır, bence önce birbirimizi tanıyalım. Sonuçta özel bir şeyler yaşayacağız. Burcun ne?
Benim burcum ben boğayım boğa.
Of, çok iyi.
Vallahi
Yok mu? Boğa biraz şey olur.
ben naturalım. Hiçbir yerimde estetik yok.
Kızgın. Kaçlısın? Benim estetiğim var.
Lan neyi?
Silikon yaptırdım ben.
Neyi silikon yaptırdın?
Göğüslerime silikon yaptırdım.
Öyle şeyler konuşma. Ayıp ayıp. Öyle şeyler konuşma.
Ama sert yani biraz.
Sus. Sus, konuşma öyle şeyler.
Sert sever misin?
Sus sus sus. Lan sus ya. Öyle şeyler konuşma ya.
Kaç santim?
Kimle konuşuyorsun ya?
<gasps> Ali.
Ha?
Oğlum ne yapıyorsun? Bu ne?
Kim lan o?
Bu ne oğlum? Kim bu adam kim?
Arkadaşım. Aşkım arkadaşım.
Oğlum kim lan bu? Şşş.
Kim o ya?
Kim adı ne lan bunun?
Aşkım dur bir dakika, arkadaşım diyorum.
Lan dur. Kimsin lan? Şşş.
Hayatım
Alo sana diyorum sana.
Buyur abi.
Lan bırak lan.
Ne abi? Anlamadım.
Kimsin oğlum sen?
aşkım beni bir dinler misin?
Lan sus lan.
Ben ne bileyim tanımıyorum abi.
Ah,
Kim bilmiyorum.
Sus. Oğlum kimsin lan?
Ben Onur abi kim? Ben tanımıyorum abi bilmiyorum.
Oğlum adı ne? Bunun adı nerede yazıyor? Adını göster.
lütfen benim
Tanımıyorum tanımıyorum valla.
Adını göster adını.
ben tanımıyorum kendisini.
Adını göster.
Aşkım
Oğlum Mehmet
Ben de Onur,
tanımıyorum.
ne demek lan?
Yok.
bana Onur abi dedi Onur abi. Onur Sermik abi dedi bana.
Oğlum Onur abini yerim. Onur abin kim?
Bana o dedi ama. Dedi ki o dedi sana.
Oğlum sen konumunu at lan bana özelden. Oğlum sen benim karımla nasıl konuşuyorsun?
Atarım konumumu sana. Senden mi korkacağım ben ya?
Hayat.
Ben sert erkekim sert.
At lan konumunu. Lan sus lan sen.
Senden mi korkacağım? Hadi gel.
At lan konumunu.
Gel Konya'ya. Gel Konya'ya. Ben sert erkekim.
Koy, at lan konumunu.
Sen geç. Ne diyorsun oğlum sen?
Ne bunun adı bu üstteki mi?
Aç lan kameranı.
Hayır yok. Aşkım beni bir dinler misin?
İlahi mi bunun adı? Lan bırak şimdi konuşturma beni. Kimsin oğlum sen?
Bak zaten
Ben İlahici Ali. Sert erkekim ben.
Lan sus.
Aç Onur abi çıksana şu yukarıya. Kim bu ya? Onur abi çık yukarı.
Oğlum bekle geliyorum bekle. Bekle öldüreceğim lan seni.
Ya sen kimsin ya abi? Çık bir dakika Onur abi çık bir dakika. Kim Onur abi bu?
Kimsin lan benim kardeşime laf ediyorsun? Biz internetten buldum lan numaranı ben senin.
Kim abi bu?
Kim bu ya?
Abi kim bu ya? Kim abim Onur abi o? Allah aşkına.
Oo! Ben bunun parasını ödedim internetten.
Abi dalga mı geçiyorsun abi?
Kocası mı varmış?
Kim abi o? Kadın kim?
Allah kahretsin ya.
Erkek kim?
Kocası varmış ya.
Ya Onur abi. Allah aşkına ya.
Oğlum ben bunun parasını ödedim senin için. Masaja götüreceğim. Söz verdim diye.
Abi bunları özelde konuşalım.
Allah kahretsin, dur üstten mesaj atıyorlar. Dur bir dakika.
Özel.
Onun ben sülalesini... Oğlum. Oo.
Kaç para verdin? Para mı verdin sen?
750 lira verdim şeye bir tura. Bir tur atarsın anca diye.
Onur abi sen onu bunu bırak bak. Bana bir sürü sözüm var bak Allah şahit.
Ali yukarıdan mesaj atıyorlar.
Tamam bana bir sürü sözüm var.
Seni döveceklermiş.
İşte, abi biz seninle konuşamıyoruz bak bayağıdan beri.
Ali adam karısıyla bastı seni Ali.
İstanbul'a geleyim ben artık. Ne yapayım abi benim suçum yok.
E tamam şimdi konumunu istiyor.
Sen ayarlamışsın.
Mesaj attı benden eskort Sibel yaz diye kaydetmişim.
Hayır sakın. Sakın verme konumumu sakın hayır.
Konumunu istiyor. Vermek zorundayım. Beni de tehdit ediyorlar. Fotoğraflarım var elimde çıplak.
Hayır sakın bak Onur abi bak sakın öyle bir şey yapma.
Oğlum elimde çıplak fotoğraflarım var. Vermezsen ben kanı yanarım. Ali atıyorum adresini.
Hayır sakın verme.
Yapacak bir şey yok. Abi Konya muhtarlığının yanı.
Hayır dur Onur abi saçmalama ya.
Konya muhtarlarının yanı.
Bak verme adresimi benim.
Caminin orası. Konya'da.
Lan Onur abi ne diyorsun sen?
Konya'da abi.
Dalga mı geçiyorsun?
Konya'da caminin orada. Ali ismi. Ali ne yap?
Onur abi.
Bana ne lan? Ne yapayım ben bununla mı uğraşacağım?
Şşş. Abi sen nereden biliyorsun benim orada oturduğumu? Niye söylüyorsun?
Oğlum biliyor bilmez olur muyum salak? Ben her şeyini biliyorum senin.
Neyimi biliyorsun başka?
Dünya şu andaki iç çamaşırın beyaz renk değil mi?
Ya Onur abi ne alakası var iç çamaşırımın Allah aşkına ya. Sen beni duyuyor musun ya?
Oğlum her şeyi biliyorum hakkında. Her şeyi biliyorum.
Onur abi bak beni çıldırtma bak abi bak.
Bir dakika bir saniye.
Söyleme bir şey. Başka bir şey anlatma. Başka bir şey anlatma. Sus sus sus. Anlatma başka bir şey ya. Onur abi. Bak hele bir. Anlatma bak bir şey anlatma. Sus sus. Ya çıldıracağım ya. Bu her şeyi anlattı ya.
Beni arıyorlar üstten Ali bir saniye. Beni arıyorlar üstten.
Yanında değil mi senin o karı? Karı yanında değil mi? Doğruyu söyle.
Oğlum ne yanımda manyak mısın? Ben ayarladım gittim parasını ödeyip.
Tamam sen niye benim yerimi söylüyorsun?
Oğlum beni dövmesinler seni dövsünler diye.
Bak daha yeni zaten polis geldi bak.
Ali el kol yapıyorsun ha. Seni 2-3 şimdi yazdı üstten yarın dövecekmiş seni. Bir gibi öğlen.
Polis geldi bak daha yeni zaten bak. Yapma böyle şeyler.
Bir dakika Ali dur diğer telefonundan arıyor dur.
Duydun mu Onur?
Bir dakika dur konuşma.
Ya vallahi diğer telefondan arıyor diyor ya. Hani? Hani abi?
Alo.
Alo. Abi o kim o adam? Sen onun bana çabuk numarasını vereceksin.
Ali.
Verme verme numaramı sakın sakın.
Adam aradı bir saniye dur Ali.
Verme numaramı yok istemiyorum ben.
Adam Ali bir dakika adam aradı.
Yok abi verme Allah aşkına ya saçmalama ya.
Dur sesini çıkarma ben bağlayacağım ortamı dur.
Yok istemiyorum ben ya.
Dur lan bağlayacağım ortamı dur.
Numaramı verme. Bir tek sende var.
Vermeyeceğim lan vermeyeceğim söz. Alo.
Oğlum konuşsanıza. Kim?
Abi yenge mesleği bırakmadım ya. Yenge mesleği bak şimdi abi bizim bir çocuğun açılışı vardı. Yenge mesleği bıraktı diye ben final olsun diye çocuğu ayarladım. Ben seninle birlikte olduğunu bilmiyordum hala.
Oğlum ne diyorsun lan? Ne yengesi? Ne açıyorsun? Oğlum adamın numarasını ver lan.
Kim ya? Sus ya sus hayır hayır sakın.
Numarasını nasıl vereyim?
Oğlum kim oğlum benim karımın mehmetini oğlum onu öldüreceğim lan.
Verme verme yok. Yokmuş da.
Tamam abi dur şimdi. Şimdi bu bak ben arkadaşımı kardeşimi satmam.
Yokmuş da yokmuş da yokmuş da.
Ali diye bir arkadaşım benim Konya'da yaşıyor. Caminin orada evi.
Adamsın abi senin.
İlahici Ali.
Şş, söylemesene ya. Caminin orada diyor ya.
TikTok hesabı var. Ben kardeşimi satmam.
Söyleme söyleme.
Numarasını al bana. Ben Konya'dayım. Gideceğim Konya'ya gideceğim arabayla şimdi. Bana numarasını çabuk at.
Sus hayır abi sakın verme.
Abi ne yapacaksın yanına gidip?
Bak o Erman demek ne demek?
Verme verme. Sus sus.
Ben ona göstereceğim numarasını bana.
Bir dakika bir saniye abi bir saniye.
Hayır sakın sakın.
Ali özür Ali özür dile konu kapansın.
Sus abim ya niye söylüyorsun ya? Daha ne söyleyeceksin? Vallahi daha ne söyleyeceksin sen?
Özür dile konu kapansın. Tam özür dile şimdi konuşturacağım size.
Bak sinirlerim bozuldu ha.
Özür dile konu kapansın tamam mı?
Ben niye özür dileyeceğim ya?
Oğlum karısına memeleri sert demişim. Bir dakika. Abi senin karına mı dedi memeleri sert diye kesin.
Ben demedim öyle bir şey hanım. Beni çıldırtma mı abi? Ben demedim. Kendisi dedi bana sert dedi. Sert dedi yukarı çıkın.
Ben demedim kendisi, karısı mı kendi dedi. Dur bir dakika. Abi senin karın kendi demiş ya.
Bak.
Çocuğun bir suçu yok.
Bana numarasını ver onu.
Kendisi dedi bana.
Bir dakika abi. Oğlum dur şimdi o da numaranı istiyor devamlı. Bir özür dile konu kapansın.
Abi var ya senin o karın var ya karın. Buraya geldi kendisi dedi.
Dur bir dakika düzgün konuş. Ulan hala karın var ya karın diyorsun. Ali bir özür dilerim de konu kapansın. Bu çok belalı bir adam.
Ben sebepsiz yere özlemem. Onun karısı geldi buna burada sapık sapık konuştu.
Oğlum karısının memesiyle ilgili konuştun ya.
Ya konuşmadım ben öyle bir şey. Onur abi Allah aşkına ya.
Ali vallahi bak çok kötü yaparlar seni. O bıyığını kesip çok kötü gezdirirler seni. Kaşlarını alırlar Ali.
Yok abi. Onur abi.
Bir dakika dur adam bir şey söylüyor. Efendim abi.
Ya Allah aşkına ya.
Beni duyuyor musun? O sen niye cevap vermiyorsunuz oğlum? Numarasını versene şu adamın bana.
Abi çocuğun bir suçu yok. Yenge demiş memelerim güzel diye.
Numarasını ver ben onu gidip konuşacağım.
Ya demedim ben öyle bir şey ya.
Yenge kendi demiş çocuğun bir suçu yok. Çocuk çok yakışıklı şimdi abi.
Demedim ben öyle bir şey demedim.
Bu Konya'da bu abi
Öyle bakarım sen ne demek?
Yakışıklıyım değil mi?
bak bir dakika. Konya'da bu fotomodellik yapıyor tamam mı? Aynı zamanda el mankeni. Çok fazla cacık yaptığı için el mankeni. Çok yakışıklı olduğu için güzelliği hep başına bela oldu.
Gerçek mi yapıyorsun?
Yenge kendi girdi misafire. Ekran kaydı atabilirim istersen.
Sen bu adamın numarasını vermezsen ben İlahici Ali onun adına da öğrendim. Konya'ya gider arar sonra sonra bulur onun canını alır.
Abi sormana gerek yok. Ben sana konum atacağım zaten de. Ben çünkü şerefsiz değilim. Dostuma yanlış yapamam. Ben sana çocuğun evinin konumunu atacağım.
Abi senin yanında karın mı var?
Numarasını da atacağım. Ama yapma ne olursun bir şey yapma.
Hayır.
Sen bana şu adamın numarasını yolla ben konuşacağım onu sen.
İyi tamam atıyorum şimdi abi. Dur bir dakika. Şimdi atıyorum numarasını.
Hayır dursana bak çıldırtma beni ya. Bak Allah.
Tamam dur abi.
Onur abi gelirim oraya.
Ali şimdi seni arayacak. Attım numaranı.
Onur abi sen de benim numaramı silmedin mi sen?
Yok at. Ne silmesi oğlum dur.
Yaz bana o zaman hadi WhatsApp'tan yaz. Madem silmedin yaz hadi WhatsApp'tan. Yaz hadi WhatsApp'tan Onur abi yaz bana WhatsApp'tan. Madem silmedin yaz.
Ali. Ali beni duyuyor musun?
WhatsApp'tan yaz. Duyuyor mu abi? WhatsApp'tan yazsana bana hadi.
Sonu 79 değil mi numaranın? Tamam şimdi ben atıyorum adamı arayacak seni. Vurmaya geliyor.
Abi sus hayır hayır saçmalama sus sus.
Tamam kanka ararsın vurulduktan sonra. Ali vurulduktan sonra ara beni yardımcı olacağım.
Saçmalama hayır sus.
O kadar da şerefsiz değilim yani. Kardeşime o kadar sıkıntı yaşatmam.
Bana WhatsApp'tan yaz. Bana WhatsApp'tan yazsana be.
Tamam şimdi seni vurmaya geliyor.
Eğer numaram varsa senin.
200 saate gelir ara beni vurulduktan sonra.
Yaz. Onur abi beni çıldırtma bak. WhatsApp'tan yazsana ya.
Oğlum vurulduktan sonra yanındayım lan. Manyak. Yalnız bırakır mıyım kardeşimi?
WhatsApp'tan yazıyor musun bana?
Numaranı vereceğim sadece.
Tamam. Bana WhatsApp'tan yazsana be.
Tamam dur şimdi adam önce konumunu atıp bütün bilgilerini vereyim sonra yazacağım.
WhatsApp'tan. Şşt.
Dur.
Tamam benim bilgilerimi verme. Verme benim bilgilerimi ya.
Oğlum adam vuracağım seni diyor ama ne yapayım şimdi?
Şşt. Verme benim bilgilerimi ya. Çıldırtma beni Onur abi.
Ama söz verdim adama ya. Arayacağım oğlum vurulduktan sonra arayacağım.
Hayır hayır.
Tamam kardeşim seviyorum seni.
Yok yok.
Aslan kardeşim görüşürüz.
Onur abi dur. Onur abi dursana. Çıldırtma beni ya. Bak.